Daysan seni M V P yapacak bir güç vereceğim ben şimdi sana birazdan.
Senin demin ki maç M V P olman saçmaydı da.
He.
Bacanak sekiz tane şeyim var, asist şeyim var, ee, skor katkısı var.
O say-
Ben?
Muhammed niye konuşmuyor böyle? Anneler acayip kayıyor.
Ne bileyim ben. Hela.
Aklım lan ah.
E,
Anninger, Muhammed, Anninger de sizle oyun oynamıyor herhalde. Sizi sadece kayıyor anladığım kadarıyla.
Muhammed benim geliş iyi lan.
Yani biz gör yani ben görmüyorum. Öbür, öbür geliş almam lazım görmek için.
Görmüyorum. Ne?
Öbür geliş almam lazım görmek için.
Ben var ya, bak ben, ben biliyorum bir zaman o eski emotlar geri gelecek. Bu oyun kesin bir getiriyor götürüyor kesin. Bak gör.
Fener çok istiyor öyle şeyler.
Lan kesin olacak ya. O sarı gelişler bile şimdi gitti. S- Samazu'nun Samazu'nun gelişi annenlerde var. Acayip iyi o.
Fener çok istiyor onu.
O, o geliş iyi değil mi ama?
Hmm.
Samazu'nun. Bacanak.
Adamlar çaldı lan. Olsun öldü bacanak. Ölüyorlar. Lan nasıl kaçıyor?
Lan! Kaç bacanak. Geberiyorum.
Lan adam canı bir. Lan! Adam bir candan kaçtı.
Baba yolunda çıkıyorlar arada bir.
Hadi Ali. Ali gel Ali.
Gel gel kendine lev aman.
Ali gel canımızı çoğaltak. Gel gel gel. Canımızı çoğaltak.
Boku bokuna yaptın onu.
Ne, neredesin?
Biliyorum lan geliyor bacanak ne var bana sanki. Bak biraz da onlar saldıracak. Lan burada bir türlü öldürmemiz lazımdı bunları biz. Geliyorlar Ali.
Aşağıda
Ortaya alıyorlar.
Tyson beş olması lazım.
Adamlar level beş moruk.
Tyson beş olması lazım.
Aynen öyle.
Oldum beş.
Hadi Ali. Ben de oldum. Ultim de hazır.
Ve ölün kafirler.
Ölmeyin ölmeyin.
Öldüm.
Lan Broly nerede?
Hepimiz öldük mü lan?
Bacanak ölme.
Broly de ölüyor. Allah kahretsin.
Adamların canı bir bu ara.
Zor kurtardık bu arada.
Beyler adamların canı bir. Kaçtılar. Bizim levelimiz çok kötü. Level etmemiz lazım biraz.
Aynen.
Ulan Kakarot. Öldün mü Ali?
Lan öldüm bacanak, kaç. Kaç öldüm.
Yetiş ya Ali.
Telep.
Kaçmaya çalışıyorum.
Kaç. O genini kurtaran şeyini yap. Özelliğini şöyle katlıyorsun ya. Öldün iyi.
Girdim içerideyim. Oh girdim lan, son anda girdim.
Boss geliyor ha.
Ama yine kaçtım lan. Bayla şu anca bok gibi haldeyik. Bu tur.
Ben acayip dağıldım.
Muhammed de konuşmuyor zaten.
Muhammed hiç konuşmuyor. Bok gibi ya.
Boss da geldi.
Yapma, öldüm. Vallahi aldık. Ölmeyin. Muhammed ölme. Ben kaldım Muhammed ölme.
İyi haldeyik.
Aşağıya saldırıyorlar lan hiç.
Geldim Muhammed yardımına. Hadi Muhammed.
Helal.
Bir tane dert. Devam. Lan yapma.
Kaç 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 kaç.
Öl lan. İşte bu, bu da öldü. Ben aşağı gidiyorum Muhammed geri.
Ay parası gitti.
İşte bu. Bacanak lan. Geldim direkt yardım ettim öldüm lan. Bir asist yaptım o ara.
Beyler bok gibi haldeyiz ya. Muhammed ortaya dikkat et. Orta geldi.
Bir öldü.
Benim ulti de geldi.
Ortası geldi.
Bizim salan canı bir.
Geliyorum ben.
Hadi! Bitirin lan! Geberin kafirler!
Yapma.
Lan.
Adamlar aldı lan!
Lan yukarı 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 yukarı.
Öldüm.
Yukarı.
Bacanak onu öldüremeyi zor gibi. Bak yukarısı kırıldı mı komple?
Hı hı.
Bok gibi haldeyik o zaman.
Haydi.
Neredeyik?
Ya.
Kötü.
Bok gibiyiz lan, neresi?
Muhammed gel. Muhammed.
Kim öldü lan orada?
Ali yine orta geldi.
Orta. İki kişi onlar da yok lan, haydin saldırın.
Aa.
Bacanak ortadayım ben.
Ben gidiyorum ortaya.
Senin senin genk genki alma lazım.
Yetişin ya Aliler. Hadi.
Hemen öldüm lan. Geldim geri.
A
İyiydik.
Kazandık lan.
Nasıl lan?
Helal lan.
İyi miyik biz?
Bacanak biz ortada savaşırken bunlar aldı aşağıyı.
Muhammed sensin, sensin M V P. Muhammed M V P.
Ee, banko. Ben bu, ben bu tur o kadar iyi değildim.
Ama bak bir Tyson oldu. Bir Çan oldu, bir ben oldum. Üçümüz de olduk.
Yani biz A N R'siz daha iyiyik.
Helal. Ha nereye bitti?
İki kill, iki asistim var sadece lan. Bu tur o kadar iyi değildim, affedin.
A ANR bana çok kayıyor ya.
Hep bacanak siz birbirinize kayıyor musunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Belli siz lan.
Lan ben de an, an, anlamıyorum.